Merhaba, bu videoda sizlere 9 Ultra S9 Ultra veya T900 Fitpro Smartwatch saatin duvar kağıdını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. İlk adım, Fitpro uygulamasını kullanarak saati telefonunuza bağlamaktır. Henüz yapmadıysanız sağ üst köşede saatinizi telefonunuza nasıl bağlayacağınızı anlatan videoyu bulabilirsiniz. Saatinizi telefonunuza bağladıktan sonra akıllı saatinizin duvar kağıdını değiştirmek için videoda gösterilen adımları takip edin. Telefonunuzda Bluetooth ve GPS konumunu açmanız, akıllı saatinizdeki duvar kağıdını değiştirmek için ise internet bağlantınızın olması gerekir. Gördüğünüz gibi akıllı saatimin duvar kağıdı değiştirildi. Fitpro uygulamanızda Pengaturan Panggilan veya Dial Settings seçeneğini göremiyorsanız, lütfen bu sorunun nasıl çözüleceğini gösteren sağ üst köşedeki videoyu izleyin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve lütfen kanalıma abone olun.